Mama, I made it to Forbes.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Euro Truck Simulator iki ve nasıl mod yapılır, yani nasıl mod kurulur onu anlatacağım arkadaşlar. Hemen internetten bir tane mod indiriyoruz. E T S iki mod nasıl yapılır diye tabii ki mod yazıyorsunuz. Ben size World of Trucks şunu öneririm. Şu siteyi öneririm. Tıklıyorsunuz. Hop geliyor. V T R. Buradan ne kadar çok var yani. Ben şu modu indirdim arkadaşlar daha demin. Hemen şöyle kapatalım. Bakın indirdiğimiz mod böyle. S C S dosyası WinRAR'dan çıkartmayı biliyorsunuzdur herhalde. İnşallah biliyorsunuzdur. Hemen bilgisayarımı açıyorsunuz. Belgelerimi geliyorsunuz. Belgelerim. Oradan Euro Truck Simulator Simulator iki çift tıklayıp açıyorsunuz. Ardından buraya bir tane mod klasörü oluşturuyorsunuz. Ben oluşturduğum için. Bazılarında olur, bazılarında olmaz. Siz varsa oluşturmayın, yoksa oluşturun. Küçük harflerle mod. Çift tık, çift tıklayın, açın. Ardından indirdiğiniz modu içine atın. Gördüğünüz üzere eklendi. Bu S C S dosyası da olmayabilir. WinRAR da olabilir. Mesela Türkiye haritası indirdiniz. Ben örnek göstereyim. Türkiye indirdiniz. Mesela burada klasör var. Klasörü WinRAR'ın içinden çıkarmayın. Resim var mesela, çıkarmayın. Direkt bunu WinRAR'a tutun, atın içine. Ardından çıkın. Bu. Olay bu. Şimdi ben oyuna geçeyim isterseniz. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Ne yapacağını söyleyeyim. Benim patch'im bir nokta yirmi üç nokta bir nokta bir S modu. otuz iki bitlere özel. Benim bilgisayar altmış dört bit. Ama otuz iki bit de oluyor. Haberiniz olsun. Yani şöyle zorlamayın. otuz, altmış dört bit arayacağım, altmış dört bit arayacağım. Gerek yok. otuz iki bit de olabilir. Tavsiye ederim, bunu indirin. Daha güzel. Mesela geldi işte. Geldi oyuna giriş menüsü. Ee, biz profilimizi açmıyoruz. Profil bilgisinin altında mod yöneticisi var. Yöneticisi. Tıklıyorsunuz. Ve burada modlarınız var zaten. Hepsini ben bir çıkartayım göstermek için. Buradan yine tek tek ekleyebilirsiniz. Ya da buradan şu mouse görüyorsunuz.
Tıklayın. Hepsini ekleyebilirsiniz. Benim kullandığım mod bu. Koyulaştırılmış mavi. Neon modu. İşte far modu, ne neon modu. Bunları yaptıktan sonra değişiklikleri onayla. Ardından profilinize girin. Bir şey demedim. Unuttum. İşareti çıkar. Büyük bir ünlem işareti uyumlu değilse bilgis şeyimize, patch'imize. Ben de o uyumlu olduğu için hep çıkmadı. Yani ünlem işareti çıkmadı. Ha, bu arada kullandığım modlardan birisi Çok tuhaf kamyonu. Çok güzel bir kamyon. O yüzden kullan, ben de sevdiğim için bu modu kullandım. O güzel bir araç. Bu arada Türkiye skin de var. Modun içinde Türkiye skin de var arkadaşlar. Nereye gidiyor? Neyse. Korna modu falan modun içinde hepsi var. Kornasını dinleyin arkadaşlar. Bu da içinden. Güzel bir mod. Ee, bu D, D L L ne diyorum ya? D L C'leri indirmeniz lazım. Yani Steam'den satın almanız lazım. Şuraya bilgisayar kabin ekleyebiliyorsunuz. Yani çok güzel. Yani Steam'e ülke D L C'si yazarak bulabilirsiniz. Fiyatı iki T L'dir. İndirimli bir T L galiba. Tam hatırlamıyorum. Öyle bir şey. Hemen şöyle E S C'ye basıp sesten uzaklaşalım. Ee, nereden bu kadar seviye oldun diye sorarsanız. Hile yaptım arkadaşlar. Bu kadar basit. Neden? Oyunun zevkini yapacağım. Oyunun zevkini yapacağım diye bir şey yok yani. Öyle bir cümle yok. Oyunun zevkini çıkarmak amacım. Nasıl mı? Mod koyuyorsun, paran yetmiyor, levelin yetmiyor. Level on beş. Bu, bu aracın leveli on beş lira, on beş lira olunca alabiliyorsunuz. Ben de dayanamadım, kasamadım. Hop. Şahap amcamı aradım. Geldi bana hile yaptı. Yani bu kadar basit. Hilenin de videosunu çekeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.